Selamlar arkadaşlar. Barış Yayınları İntegral Fasikülü'nde artık sona geldik. Barışça bakış testlerini birlikte yorumlayacağız. 10 tane, yanlış hatırlamıyorsam 10 tane sorumuz var. Gerçekten güzel ve hoş sorular var. Yani aslında kitabın başından beri sürdürmüş olduğumuz yolculuktaki birçok şeyi burada size özetleyecek güzel sorular olduğunu düşünüyorum. İlk soru da bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Diyor ki 3 tane eş dikdörtgen biçimindeki kartona 0-8 aralığında tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonu 4 doğrusal parçadan oluşan grafiği iki parçası verilmiş. Ve bize diyor ki arkadaşlar 0'dan 8'e kadar f'in altında kalan 33 birim ise 3. parça ne olabilir diyor. Güzel bir soru gerçekten. Şimdi deneyerek bulacağız tabii ki bunu. Yani örnek veriyorum. Şimdi birinciyi deneyelim mesela. Bakalım harbiden de 33 yapacak mı? Yani 0'dan 2'ye kadar bu şekilde geliyor. Şöyle 2 diyelim. Şurası 6 olsun. Daha sonra 4'e iniyor. Daha sonra 4'ten sonra nereye kadar gidiyor henüz bilmiyoruz. Ama yine 6'nın hizasına gidiyor ve 8'e kadar böyle bir yere kadar gidip ondan sonra doğrusal bir hal alıyor fonksiyon. Değil mi? Evet. Pekala. Burası da 8 birimmiş. Şimdi burada tabii ki nerede kırıldığını henüz tam şey yapamadık. Diyelim ki 5'te kırılmış olsun. Birinci parça. Ya da ikinci parçayı baz alalım mesela. İkinci parça ama kaçta? 3'te kırılıyormuş. Şuraya 3 yapalım. Mesela ikinci parça daha net bir şekilde gözüküyor. O yüzden ikinci parçayı baz aldım. Şimdi x'in altında kalan alan 33 ise demek ki ikinci parça olabilecek. Şu an biz 2'yi inceliyoruz arkadaşlar. Burası kaç yapıyor? 3 çarpı 6 bölü 2'den burası 9 yaptı. 6 çarpı 2 bölü 2'den burası 6 yaptı. Ve burası da 3 kere 6'dan 18 yaptı. Bakın dikkat edin 9, 15, 18, 33 yaptı. Demek ki 2 numara kesinlikle şıklarda olacak arkadaşlar. İkincisi kesinlikle var. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Şurayı bir temizleyelim. Bir daha çizeriz koordinat sistemi, sorun değil. Aslında sorunun çözüm yolu bu olabilir dediği için ne yapacağız? 3 tane grafiği de deneyeceğiz arkadaşlar. Bütün mevzumuz, bütün olayımız bu aslında. Şimdi üçüncüyü deneyelim. Mesela yine 0'dan kalkıyor 2'ye kadar. Burası 6 oluyor. Daha sonra da 4'ün birazcık ilerisinde bir yerde. Burası 4. Birazcık ilerisinde bir yerde. Sonra 5'e kadar hemen böyle bir yükseliş var. Ve buradan sonra da 8'e kadar bu şekilde doğrusal gidiyor fonksiyon. Şimdi buradaki alanı hesaplayacağız biz. Burası kaç yapıyor? 6 yapıyor. Şimdi şuradaki uzunluğun ne olduğunu bilmiyoruz. Şuraya A diyelim. Burası ne olacak? 1 eksi A. Bakın bunun tamamı 2 artı A oldu. 2 artı A çarpı 6 bölü 2. Bunlar gitti. 6 artı 3A. 6 artı 3A. Şimdi buradaki yüksekliğe bakıyorum. 6 çarpı 1 eksi A bölü 2.
Bunlar da gitti. 3, 3 eksi 3a. Burası da 3 eksi 3a. Burası da 6 kere 3 18 yaptı. Bakalım bunlar sağlayacak mı? Burada 6 var. Daha sonra 6 artı 3a var. 6 artı 3a. Şurası 3 eksi 3a. 3 eksi 3a'yı topladım. Bir de burada 18 var. Bakın 3a'lar gitti. 12, 15, 18 daha 33 yaptı. Demek ki 2 ve 3 olacakmış arkadaşlar. Eğer 1, 2, 3 diye bir öncül olmuş olsaydı bir de birinciye bakacaktım. Şimdi birinciye niye bakmadım? Çünkü nerede tekrar doğrusala, yani nerede tekrar şuraya döndüğünü bilmediğim için burası daha kolayıma geldiği için ikinci öncülden başladım. Herhangi bir numarası yok. Birden de başlayabilirsiniz. Yani örnek veriyorum. Burası 4. Mesela burası işte A birim sonra düzelmiş olsa 8'e kadar ne olacak? 4 eksi A kadar burası gitmiş olacak gibi bu şekilde de yorum yapabilirdiniz. İlk sorunun cevabı E şıkkı olacak. İkinci soruda da bize arkadaşlar eksi 5'ten 5'e fx dx ve 6'dan 10'a gx dx sorulmuş. Ama burada fonksiyonların denklemlerini de bilmediğimiz için mecburen Riemann toplamından yararlanacağız arkadaşlar. Şimdi kısa kenarı 1 birim diyorsa hemen ben şunu da şuradan ayırayım arkadaşlar. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü bakın 1, 1, 1, 1, 1 dersem bunun uzun kenarı 5 birim yapıyor arkadaşlar. Yani burası aslında 5, burası da eksi 5 noktası. Daha sonra diğerinde de mesela 6'dan 10'a demiş. 6'dan 10'a şurası 6, şurası 10. G'yi de bu tarafta bulacağız. Şimdi F'e bakalım. İlk önce kırmızının altında kalan alana bakıyorum. Tabi burada ne olduğunu bilmediğimiz için dediğim gibi arada boşluklar var. Riemann alt üst toplamı yapacağız. Şöyle yapalım. Şu sayılardan birine A diyelim. Örnek veriyorum. Bu A olsun, bu B olsun. Şimdi A integralinin bir alt üst toplamını bulacağım. B'yi bulup çıkartacağım birbirinden. A'ya baktığımda bakın burada 3 kere 5 alt toplam 15 var. Buraya geldiğimde bakın burası 5 birim, burası 6 birim. Çünkü bakın burası 1, burası 1 birim, burası 5 birim. Yani 30 yaptı. Şimdi üst toplama geldiğimde şöyle bir dikdörtgen yapıyorum hemen. Bakın burası 6 kere 5'ten 30, bunun üst toplamı. Buraya geldiğimde de 7 birim yapıyor. Dikkat edin artık şöyle temizleyeyim şurayı mesela. F'in üstüne çıktık burada. Bakın şöyle yaparsak F'in üst toplamını buluruz. 7'ye 5 yani 35 oldu. Ne yaptı burası? 65. A 45. Buraya kadar problem yok. Şimdi B için aynısını yapalım. B'de bir kere burada ne var? 5 kere 2 burada 10 yapacak alt toplam. B'yi de hemen yazalım. Burası da 10. Ha pardon, burası 4. Burası 2. Burası ne yapıyor? 8 yapıyor olması lazım değil mi? Bir bakalım. 4 kere 2 alt toplam 8. Şimdi üst toplama geldim. Üst toplamda burası. Şimdi uzunluğu hesaplayacağız. Burası 2, 5 daha 7. 4 kere 7 28 yaptı.
4 kere 7 28 yaptı. B de bu. Şimdi bunu eksiyle çarpalım. Ne yapıyor burası? Eksi 8, eksi B, eksi 28. Bakın toplarsak burası 57. A eksi B, burası da 17 yaptı. 57'den küçük alabileceği değer 56 olacak. Yani A şıkkı olacak ikinci sorumuzun cevabı. Evet arkadaşlar, üçüncü soruya geldiğimizde arkası mavi renk olan kağıdın üzerine ilk önce dik koordinat düzleminde 8x eksi x kare parabolü çiziliyormuş. O zaman bunun kökleri 0 ve 8 olduğu için hemen ben hiç şey yapmadan, soruya dalmadan bakın şuraya 8'i yazıyorum. Ne diyor? Belli bir bölge kırmızı renkle boyanmış. 15'e kadar olan kısım, dikkat edin. Sonrasında kesikli çizgi boyunca kesilen eğri bir köşesi orijinde olan dikdörtgen cam parçası üzerinde katlanıyormuş. Y eksenindeki kenar uzunluğu burası 15 birimmiş. Pekala. Bir kere şöyle bir yola çıkalım biz isterseniz. Bütün parabolün aslında altında kalan alandan ne yapacağız bir onu düşünelim. Parabolün altında kalan alandan neyi soruyor? Pembe ve kırmızı boya. Yani şu iki tane maviyi çıkartacağız aslında. İlk önce bu mavilerin kaç yaptığını tabii bulmamız lazım. Bu nokta, yani x'e kaç verdiğimde acaba 15'e gidiyor? İlk önce onu bulmam lazım. Şöyle yapalım. Şurası atıyorum a olsun. 8a eksi a kare eşittir 15. Karşıya attım. A kare eksi 8a artı 15 eşittir 0. Bu da a eksi 5, a eksi 3 eşittir 0. Bakın buradaki a demek ki 5 ya da aynı şekilde buradaki a 3. Zaten bakın tepe noktasına göre simetrik olur. Çünkü 0 ile 8 arasındayken bizim fonksiyonumuzun tepe noktası zaten mecburen ne olacak? 4. Ben x'e 4 verdiğimde 32 eksi 16'dan nereye gidecek? 16'ya gidecek. Biz şuradaki dikdörtgeni bulalım. Bundan 2 tane var ama. Şuradaki alanı nasıl bulabiliriz? 16 çarpı 4 bölü 3. S'e 3S muhabbeti vardı değil mi? Ama bunun iki katı bana burayı verecek. 2 ile çarparsam bunu verecek. Bundan 2 tane olduğu için bir daha 2 ile çarpıyorum. Yani aslında benim soruda bana verilen, bakın arkadaşlar şöyle boyayayım. Hayda, şöyle yapalım. Soruda bana verilen şu bütün alan, parabolün x ekseniyle yaptığı alan bunların çarpımı, yani 256 bölü 3. Ve ben şu maviyi çıkartacağım. Bakın mavi neye eşit aslında? Sıfırdan özür dilerim. 5'ten 8'e fonksiyon altında kalan alan demek. 8x eksi x kare. Peki ben şöyle bir şey yapmış olsam, hatta bundan iki tane çarpacağız. Bundan iki tane çarpacağız. Şuradaki alanla şuradaki alan eşit midir? Kesin eşittir. Çünkü hem y ekseninde, yani tepe noktasında şuradaki x eşittir 4'e göre bunlar zaten simetrik alanlar ve boyayınca da aynı şeyler çıkacak. O zaman ben şurayı hesaplayayım. Şunu yapmak yerine şunu hesaplayayım.
2 ile çarpıp şu sayıdan çıkartınca bana direkt cevabı verecek arkadaşlar. Ne yapıyor bu? 4x kare eksi x küp bölü 3. Bir 3 bir 0 koyacağız. Hadi 0 koymama gerek bile kalmadı. 3 koyarsam 36 eksi 9'dan 27, 2 ile çarp 54. Yani şuradan 54 çıkartacağız arkadaşlar. Devam edelim. 256 eksi 162 bölü 3. O da ne yapacak? 94 bölü 3 yapacak. Yani 3. sorunun da cevabı B şıkkında bizi bekliyor. Evet, 4. soruya geldiğimizde <clears throat> bize nx eksi x kare fonksiyonu verilmiş. Bir de n2x fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Sarı boyalı bölgenin alanı 22 birim kare olduğuna göre n kaçtır diyor. Şimdi bir kere şöyle yapalım. Bunun köklerini bulalım. X parantezini aldığımızda bir kökü 0, bir kökü n. Şurası n ama bakın bunların kesiştikleri de bir bölge var arkadaşlar. Kesiştikleri bölgeyle alakalı olarak şöyle bir şey yapabiliriz. Şu noktayı bulacağız. Burada bir problem yok zaten. Ama bütün mevzu aslında şu. Bakın şu kesiştikleri noktadan şuraya kadar olan alandan şunun altında kalanı çıkartacağız. Bize burası lazım. Tamam mı? Buna dikkat etmekte fayda var. Şimdi bunları kesiştirelim arkadaşlar. Fn 2x. X yerine 2x yazalım. 2nx eksi 4x kare oldu. Şimdi ben 2nx eksi 4x kare ile burada ekranda şöyle yapalım ki daha rahat görün işlemi. Şöyle şurayı düzeltelim. Burası ne oldu? X kare oldu. Bu da nx eksi x kare. Tamam. Hepsini bir tarafa toplayalım. Buraya atalım. 3x kare eksi nx eşittir 0. X parantezinde 3x eksi n eşittir 0. Ya 0 olacak ya da n bölü 3. Tamam. Burası n bölü 3'müş. Burası n bölü 3. Şurası da n bölü 2 doğal olarak. Çünkü fx'i f2x yaparsak fonksiyon daralıyor. X bölü 2 yaparsak büyüyordu kökler. Yani fonksiyon ne oluyordu? Genişliyordu. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Şimdi bizim yazacağımız integral nedir? Ona bakalım bir kere. N bölü 3'ten n'e kadar nx eksi x kare dx. Bunu yazıyorum. Eksi şu kırmızıya boyadığım yeri buradan çıkartacağım. O da nedir arkadaşlar? N bölü 3'ten n bölü 2'ye kadar diğer fonksiyonu yazıyorum. 2nx eksi 4x kare dx ve bunun sonucu da 22'ymiş. Şimdi bunu integralden çıkartıyoruz. X kare bölü 2, x küp bölü 3. Bir n, bir n bölü 3 koyacağım. Eksi buraya geldim. Nx kare eksi 4x küp bölü 3. N bölü 2 ve n bölü 3 eşittir 22. Burada işlemi yaptığınız zaman arkadaşlar, yani sınırları yerine koyarsam bir sayfa falan bir cebirsel işlem gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki ÖSYM bu kadar yoğun işlem soruyor mu? Sorduğu oldu arkadaşlar. O yüzden de böyle bir soru yazıldı. Onu da açık söyleyeyim size. Ama ben buna devam edersem dediğim gibi bir 3-4 dakika belki süre alacak. O yüzden direkt ben buradan cevabını n eşittir 6 yazayım. Siz ne yapın? Tabii yanda boş bir A4 alın muhakkak. Bu işleme devam edin. Çünkü cebirsel işlem kabiliyetinizi muhakkak geliştirecektir. Muhakkak faydası olacaktır size.
Yani mesela aslında sorunun ilk kısmına başlarsak mesela n yazdığımızda n küp bölü 3 2 eksi n küp bölü 3 geldi. Eksi mesela buradan devam edelim. Bunu koyduğumuzda ne geliyor burası? N küp bölü 18 geliyor. Buradan da 3 n küp bölü 81. Yani çok şey küsuratlı şeyli sayılar geliyor. Payda eşitleyerek vesaire cevaba ulaşacaksınız arkadaşlar. Cevabımız 6. Yani eğer siz şunu yazabildiyseniz arkadaşlar bu sorudaki en önemli kazanım burayı yazabilmek. Bu alanı yazabilmek. Tabii ki bir gerçek deneme sınavı esnasında ya da bir sınavda ne yapacaksınız? Yoğun olarak işlemle uğraşacaksınız ama asıl mevzu burada şu kırmızıyla yazdığım yeri yazabilmek. Beşinci soruda da bize bir fonksiyonun birinci türevinin grafiği verilmiş arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Ve ne diyor? F fonksiyonunun yerel ekstremum değerleri farkı 12 olduğuna göre boyalı bölgelerin alanları toplamış. Bir yerel ekstremum türevin işaret değiştirdiği yerler. Bakın bir burası var. Bir de burası var arkadaşlar. Türevin işaret değiştirdiği yerlere bakın. Burada şey demeyin sakın. Hocam burada türev artarken azalıyor. Bu f fonksiyonu değil. F'in türevinin grafiği. Ona dikkat edin lütfen. Yani aslında benden istediği yer f4'ten f-4. Daha doğrusu bunun 12 olduğunu bana vermiş zaten. Ekstremum değerleri farkı demiş. O yüzden f'teki hallerini aldım. Çünkü türevinde 4 ve eksi 4 0 yapıyor zaten. Yani aslında benden neyi istiyor kısaca arkadaşlar? Eksi 4'ten 4'e f'in türevi x dx. Yani bunların altında kalan alanları istiyor. Aslında çok kolay bir soru. Yani dediğim gibi sadece buradaki mevzuyu anlayabilmek gerekiyor. Yani ben buraya sarı, buraya da mavi dersem zaten aslında bu şu integralin sonucu, daha doğrusu bu integralin değerine eşit bu üstte yazdığım kutu. Burası 12 ise buradaki mavi ve sarının toplamı da 12 olacak. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Evet, 6. soruya geldiğimizde x kare ve y eşittir c kare doğrusu verilmiş. Şimdi burasının uzunluğu c kare ise bir kere arkadaşlar çok net bir şekilde şunu söylemeliyiz ki şuradaki uzunluk c, buradaki uzunluk eksi c. Ve diyor ki turuncu alanlar t, mavi alanlar m'ye eşit. Tamam, limit c sıfıra giderken bir şey istemiş, çok önemli değil. Şimdi bir kere burada hemen şu bilgiden faydalanabiliriz arkadaşlar. Şunu şuradan yaptığımızda bakın burası s ise bir kere bu alanın tamamı 2s'e eşitti. Burada bundan faydalanabiliriz. Bakın bu uzunluk c ise eğer şurası c, şurası c, şu uzunlukta c kare. Turuncuların ne olduğunu buradan bulabiliriz arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den c küp geldi. C küp geldi. Şimdi hem turuncu hem mavi. Hatta burası ne yapıyor? C küp bölü 2 yapıyor. Buraya da dikkat edelim. Buradaki bütün dikdörtgene baktığımızda, bakın bütün dikdörtgene baktığımızda hani şurası C, şurası C kare. Ne yapıyor? 3 tane S C küp yapıyor. Dikkat edin. O zaman S buradan C küp bölü 3. Şuraya bağlıyorum olayı direkt. O zaman 2 tane S ne olacak? 2C küp bölü 3 olacak. Buraya dikkat. De burada C küp bölü 2 var. O zaman şuradaki mavi alanın ne olması lazım?
2c küp bölü 3'ten c küp bölü 2'nin çıkartılmış hali, yani payda eşitlersek c küp bölü 6 olacak. Ama dikkat edin, m bundan 2 tane, yani buraya c küp bölü 3 diyorum arkadaşlar. Daha sonra turuncunun tamamı lazımdı bize. Turuncunu da ne bulduk biz? C küp bulduk zaten. O zaman buradan hemen devam edelim. Turuncu c küp, aşağısı da c küp artı c küp bölü 3. Yani c küp bölü c küp çarpı 4 bölü 3. Bakın limit c 0'a giderken arkadaşlar, c 0'a giderken 0 bölü 0'da bunlar gitti. Ters çevirip çarparsak 3 bölü 4 olacakmış 6. sorunun cevabı. 7. soruda diyor ki arkadaşlar bir parabol varmış. Tepe noktası y ekseni üzerinde. Yani bizim parabolümüz ax kare diyelim. Ama bakın bir dikdörtgen var ve kısa kenarı 2 artı 2 diyorum. Bizim parabol bu şekilde olacak. Buna dikkat edin. Daha sonra uzun kenarı da 4. Yani 4. O zaman şurası 6 olacak. Burası da 8 olacak. O zaman dikkat edin, buradan a'nın kaç olduğunu bulabiliriz. Bakın ben fonksiyona 6 verdiğimde bu otomatik olarak 4'e gidiyor. O zaman f6 4'müş. Hemen bundan faydalanabiliriz buradan. Yani 36a artı 2 4. A buradan 1 bölü 18 olacak. Burası kesin. Neyi soruyor bize? Mavi boyalı bölgenin alanı sarı boyalı bölgeye oranı kaçtır? Mavi boyalı bölge bir kere arkadaşlar 6'dan 8'e şuradaki dikdörtgenden 8 çıkaracağım. Bunun alanı 8 çünkü. Yani daha doğrusu sarıyı bulacağım. Sarı. Bakın integral 6'dan 8'e x kare bölü 18 artı 2 artı 2 dx diyorum. Bundan direkt düz 8 çıkartacağım. Şöyle yapalım. Buradan devam ettiğimizde ne geliyor bakalım? X küp bölü 18 çarpı 3'ten 54 artı 2x. Bir 8 bir 6 koyalım. 8 koyarsak ne geliyor? 8 çarpı 8 çarpı 8 bölü 54 artı 16. Bakın özellikle böyle yazdım. 6 koyarsam da 6 çarpı 6 çarpı 6 bölü 54 artı 12 geldi. En son buradan 8'i çıkaracağız. O sıkıntı değil. Sarıyı bulduk mu gerisi çok kolay. Çünkü sarı ve mavinin toplamı, bakın mavi ve sarının toplamı bir tane dikdörtgen, yani 4 kere 2'den 8 yapıyor zaten. Sarıyı bulduk mu aslında cevabı bulacağız. Bunu 3 defa 2'ye bölersem ne yaptı? 4, 4, 4. Bunu da 3 defa 2'ye bölemiyorum zaten. Bir kere buradan yola çıkamayız. Ama bir kere böleriz. 27 yaptı. Bunu da bir kere bölsek bu yaptı. Yani 128 bölü 27 yaptı. Daha sonra bunu 3 kere 3'e bölsem 2, 2, 2, 8 yaptı. Ha, burası 4 yaptı. 4, 16'lar gitti. Tamam. Bir bakalım yanlışlık var mı acaba işlemimizde? Bir de bir kontrol edelim. X küp artı 54 8'in karesi 512 bölü 140, 128 mi yapıyor burası? Ha, burası 20 yaptı. Eksi 4 oldu. Tamam, eksi 4. O zaman burası da ne yapacak? 12, 20, eksi 4, eksi 8 mi yaptı? Eksi 8 yaptı değil mi burası? Bir bakalım. Şöyle, yani ne yazdığımı ben de okuyamıyorum şu an. Evet, şurada bir hatamız olmuş. Biz bunu 2'ye bölüp 4 yazdık. Burası 4 olacaktı. 64 çarpı 4 burası 256 yapacaktı. Bundan da çıkarırsak kaç? 40 bölü 27 yaptı. Bu sarı. Tamam. Sarıyı bulduk. Mavi için de ne yapacağım? 8'den 40 bölü 27'yi çıkartacağım. 216'dan 40 çıkarıp 27'ye bölersem 176 bölü 27 geldi. Güzel. Bunların oranını soruyor bana. 176 bölü 27'yi 40 bölü 27'ye böleceğim arkadaşlar. 27'ler gitti. Bunları da 8'e bölersek 22 bölü 5 yaptı. Evet, ben şurada demin 2 yazdım. Burası 4 olacaktı. İşlemede dikkat edelim. Bu da böyle bir soruydu. Evet, 8. soruya geldiğimizde pozitif baş katsayılı Px ve negatif baş katsayılı Qx polinomları sırasıyla 3 ve 2. dereceymiş. Tamam. Zaten bakın 3. derece olduğu buradaki çift kat kökten ve tek katlı normal kökten gözüküyor. Ve bize şöyle bir eşitlik verilmiş. Hemen şunları bir eşitleyelim, bir yazalım. Px'in başına A yazalım. X artı 4'ten 2 tane var. Bir de x eksi 5 var. Qx'e geldiğimizde buraya da B diyelim. X eksi 1, x eksi 5 oldu. Peki eksi 1 verdiğimizde bunlar birbirine eşit oluyormuş arkadaşlar. Eksi 1 verdiğimde 9 tane A çarpı eksi 4 yaptı. Buraya eksi 1 verdiğimde B çarpı eksi 2 çarpı eksi 4 yaptı. Bakın bunlar gitti. O zaman ben B'ye eksi 9K diyorum. A'ya da 2K diyorum. Bakın burası hemen yazalım. Çünkü neden böyle bir şey yaptım? Bakın bir tanesi pozitif, bir tanesi negatif. Buna dikkat edin. Yani hemen ben buraya eksi 9K, buraya da hemen 2K'mı yazdım. Şimdi ben bunu yazdıktan sonra diyor ki bu alanların hangisi pozitiftir demiş. Yani biz burada grafikleri tabii ki çizebiliriz isterseniz. Şöyle bir çizelim tahmini olarak grafiklerini. Bakın P x'i çizelim şimdi. Eksi 4'ten ve 5. 5'ten sonra da artıymış. Yani şöyle bir şey olabilir mi P bakın. Böyle bir şey olabilir sanki. Böyle gelip böyle gidiyor. Burası eksi 4, burası 5. Böyle bir şey tabii ki olabilir. Diğeri de 1 ve 5'ten geçecek. Ama bunlar eksi 1 noktasında kesişiyorlar arkadaşlar. Yani buradaki şu şeye çok son derece dikkat edin bence. Eksi 1 noktasında bunlar kesiştikleri için nasıl bir şey çizeceğiz tahmini olarak hemen bir düşünürsek şöyle. Şöyle bir şey olabilir. Bakın şöyle bir şey olabilir. Şöyle bir şey. Şurası eksi 1. Çok şey çizdim. Şöyle yapalım.
Evet. Evet. Şimdi bakın tabii bu orijinden geçer gibi oldu. O yüzden şunu da düzeltelim. Şöyle gelsin, böyle gitsin. Şu an daha iyi olacak. Bu P. Şimdi hemen Q'ya geçiyorum. Q'ya geçiyorum. Q'yu da şöyle çiziyorum. Böyle gelip 1'den ve 5'ten geçiyor. Burası 1. Bakın eşitlendiği yer eksi 1. Bu da Q. Şimdi bakalım. Diyor ki 4 ile 1 arasında, bakın 4 ile 1 arasında 4 de şurada bir yerde sonuçta. Kim daha üstte? Q daha üstte arkadaşlar, tabii ki burada gözüküyor zaten neyin ne olduğu. Bu yüzden bu böyle. Eksi 4 ile eksi 1 arasında bakın bizim parabol böyle devam ediyor. Eksi 4 ile eksi 1 arası neresi? Şu aralıkta P daha büyük. Dikkat edin. O yüzden bu alan da pozitif olacak. Zaten 1, 2, 3 diye bir şık yok ama üçüncüye de bir bakalım biz. Diyor ki 5 ile 8 arasında P artı Q diyor. Şimdi 5 ile 8 arasında bakın bunların hangisi daha hızlı artıyor, hangisi daha hızlı azalıyor bilmiyoruz. Çünkü 8'de yani bunun eksi olduğunu, bunun artı olduğunu biliyoruz ama dediğim gibi hangisinin pozitif ya da negatif değer alacağı hakkında net bir bilgimiz yok. O yüzden pozitif negatif değer hakkında bilgimiz tabii ki var. Ama hangisinin daha büyük değer aldığını bilmiyoruz. Onu demeye çalışıyorum. Çünkü şuradaki K'nın kaç olduğunu bilmiyoruz. Yani atıyorum ben buraya 8 verdiğimde belki burası 10'a gidiyor. Burası eksi 7'ye de gidebilir, eksi 20'ye de gidebilir. Tam bilmiyoruz. O yüzden net bir fikrimiz yok. Cevap D olacak. Evet, 9. soruda bize bir eğri verilmiş arkadaşlar. Hemen çizelim bunu. Kaba taslak en azından şöyle bir şekilde çizelim. Yani çizim çok elzem bir yerde durmuyor bu soru bazında ama böyle yaparsam herhalde daha iyi görürsünüz diye düşünüyorum. Bunu da küçültelim, çok büyük durmasına gerek yok. 0 verince 1'den geçiyor. Şöyle bir parabol. X eşittir 3 bölü 2. Bakın bunun tepe noktası tam 2'ye denk geliyor. X eşittir 3 bölü 2 nerede? Şurada bir yerde olacak. Şöyle bir yerde olacak. Bu x eşittir 3 bölü 2. En azından bunu çizelim hemen. Bunu çizdikten sonra da arkadaşlar hemen bir şeye bakalım. Y eşittir mx doğrusu tarafından diyor. Bir de orijinden geçen mx çizdim ama bakın zaten birinci bölgede olduğu için yani mx'in bu şekilde gitmeyeceğini 3 aşağı 5 yukarı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bir de bakın x eşittir 0, y eşittir 0 bölgeleri, yani şu bölgeyle alakalı bir şey çizeceğiz biz. Ona dikkat edin lütfen. Yani m'i şu şekilde çizelim biz mx'i. Tahmini olarak şu şekilde çizelim. Tabii tam şuradan geçtiğini düşünerek. Tamam mı? Y eşittir mx bu bölgeyi ne yapıyormuş? İki eşit parçaya ayırıyormuş bu bölgeyi. O zaman bakın şu şekilde bir hemen yorumda bulunalım biz isterseniz. Şimdi bunu çizdikten sonra bizim ne yazmamız lazım? Şu eğriyi de bakın iki eşit parçaya ayrılıyorsa alan, ben buraya S buraya S dersem eğer, bakın bir kere burası 3 bölü 2. Buranın da ne olduğunu bilmiyoruz. H diyelim şimdilik.
S'i buradan bulacağız. Ama bakın bu da y eşittir mx ya. Benim h dediğim şey aslında 3m bölü 2. O zaman s dediğimiz şey neye eşit? Bakın taban çarpı yükseklik bölü 2, yani 9m bölü 8'e eşit s. Ben bunu 2 ile çarptım. Bakın 9m bölü 4 oldu. Bu 2s. Ve benim 2s dediğim şey neye eşit oldu sevgili arkadaşlar? Aslında şu doğru parabolün altında kalan alana eşit. Yani 0'dan 2'ye kadar eksi x kare artı 4x artı 1 dx'e eşit. Yani ben bunu bulduktan sonra neye eşitleyeceğim? 9m bölü 4'e eşitleyeceğim. Eksi x küp bölü 3 artı 2x kare artı x. Bir 2 bir 0 koyacağım. 0 koymamıza gerek yok herhalde. 2 koyarsak ne yapıyor? Eksi 8 bölü 3 artı kaç yapıyor burası? 4, 8, 12 mi yapıyor? Yani 26 bölü 3. Neye eşitmiş? 9m bölü 4'e. 26 çarpı 4 eşittir. Bir bakalım burada bir işlem hatası falan bir şey yaptık mı? Acaba bir kontrol edelim isterseniz. Bir bakıyorum. 2 koyduk. Aa, ben 2 koydum buraya. 2 nereden çıktı? Pardon. Ben gittim tepe noktasını şeyi koydum. Burası 3 bölü 2 olacaktı. Pardon. Evet, burası 3 bölü 2 olacaktı. Hemen şurayı temizleyelim. Ben de diyorum niye çıkmadı. Hemen şöyle yapalım. 3 bölü 2. 3 bölü 2 koyarsak ne yapıyor burası? 27 bölü 8, 27 bölü 24 yaptı burası. Artı 2 çarpı 9 bölü 4 artı 3 bölü 2. Tamam, bu 9m bölü 4'e eşit. Hepsini 24'te eşitleyelim istiyorsanız. Bunu 6 ile, bunu 12 ile, bunu da 6 ile çarpalım. Eksi 27, 18 çarpı 6 kaç yapıyor? 108 artı 36 eşittir 54 tane m yaptı. 81, 117 yaptı burası. 117 eşittir 54 tane m. 6'ya böl, 9'a böldüm. 13 eşittir 6, 6m çıktı cevap, evet. M de buradan 13 bölü 6 çıktı arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Evet, burada dediğim gibi kalkıp buraya sorunun başını çözerken 2 yazdığım için kendi kafamı kendim karıştırmış oldum. Siz böyle şeyler muhakkak yapmayın lütfen. Evet arkadaşlar, geldik fasikülümüzün son sorusuna. Ne diyor? Yukarıda bir fonksiyonun türevinin grafiği olan parça verilmiş. Sarı boyalı bölgenin alanı. Bakın f'in türevi bize verilmiş burada. Buna dikkat edin. O zaman ben integralden bunu çıkartırsam, yani integral sıfırdan 1 f'in türevi dersem f1 eksi f0'ın bir kere 1 bölü 2 olduğunu söyleyebilirim. Ve dikkat edin, zaten burası türevin işaret değiştirdiği yer. Artıdan eksiye geçmiş. Yani burası max, burası min. Böyle olmayan bir fonksiyon var mı şıklara baktığımda f için? Böyle bir şık yok zaten. Peki. Ama bunun sürekli bir fonksiyon olduğunu bir şekilde yani görüyoruz. Bir bağlantı kopmamış. Aynı şekilde 1'den 4'e fx dx. Bu da f4 eksi f1 demek. Buraya bölgenin alanı 4 vermiş ama integralin değeri eksi 4 olacak. Buna da lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bir kere Burada sivri noktalar var. Bakın buralar, yani burada bir kere bağlantı da kopmuş. Bu bir kere sürekli değil. Bunlar gitti. Yani benim şu iki bilgiyi kullanarak hangi fonksiyon olabileceğini şey yapmam lazım. Bakın mesela burası 1. Burada f'in türevi ve f'in türevi 1 ve 4'te işaret değiştirmiş. Ama aman dikkat, bakın burası f1 ile f0'ın farkı 4 birim. Bana 1 bölü 2 lazım. Bu da patladı. Bakın burası olabilir. Yine türev buralarda 0. Ve f1 ile f0 arasında 1 bölü 2 birim fark var. F1 ile F4 arasında da yine eksi 4 birimlik bir fark var. Yine olabilir. Çünkü bakın burada F4 0. F1'de 4. Bu da olabilir. Daha sonra bakalım başka bir durum var mı? Bakın burada 4'e 1 vermiş. Ama 1'e de 4 vermiş. Aralarındaki fark da eksi 4 yapmıyor. O yüzden sorunun cevabı D şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, böylelikle Barış Yayınları İntegral Fasikülü'nün sonuna geldik. Umarım siz de çözerken en az benim kadar keyif almışsınızdır. İlla ki zorlandığınız yerler olmuştur ama biz burada dilimiz döndüğünce sizler için açıklamaya çalıştık. Ben çok çözerken keyif aldım. Umarım siz de geliştiğinizi özellikle hissederek, yani o değişimin sorulara bakış açınızın birazcık daha değiştiğini fark edebilmişsiniz diye düşünüyorum. Bir kitabın daha sonuna geldik cümlesini gururla söyleyebiliyorum. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Hoşça kalın.